Uşak İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği, Uşak ilindeki sığır yetiştiricilerini bir araya getiren, ortak çıkarlarını korumayı ve geliştirmeyi amaçlayan bir sivil toplum kuruluşudur. Birlik, üyelerine çeşitli hizmetler sunarak sığır yetiştiriciliğinin daha verimli ve karlı hale gelmesine katkıda bulunmaktadır. Birlik üyelerinin yatırım yapmaları için kredi ve hibe imkanlarına ulaşmalarında yardımcı olmaktadır.
Türkiye'de Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birlikleri 1995 yılında kuruldu. Tabii ben ilk üyesiyim Uşak Damızlık Birliği'nin. Uşak Damızlık Birliği de Türkiye'de ilk 10-15 birliğin içerisindedir. 95 yılında kurulan kurucu başkanım ve o günden bu tarafa başkanlığını yapıyorum. Birliklerin esas gayesi üreticinin hayvanlarını ıslah ederek onların verimliliğini ve karlılığını artırmaktır. Yani en az masrafla en yüksek karı elde etmelerini sağlamaktır. Bunun için ne yapar birlikler? Personel çalıştırır, teknik personel çalıştırır. Üyenin ürünlerine pazar bulur, üyenin hayvanlarını kayıt eder, onların ıslah çalışmalarını yürütür ve onlara teknik bilgi desteği verir. Doğan yavruların küpeleme faaliyetlerini yapar, sütünü alır, yemini verir, ihtiyaçlarını görür. Uşak Damızlık Birliği olarak 30 tane personelimiz var. İl genelinde bütün küpeleme faaliyetlerini biz yürütüyoruz.
Birlik, üyelerinin üretmiş olduğu süt ve et ürünlerinin pazarlaması konusunda destek olmakla birlikte, üyelerin ihtiyaç duyduğu yem ve hayvan sağlığı ürünlerini temin etmelerine yardımcı olmaktadır.
Uşak'ta büyükbaş olarak Tarım İl Müdürlüğü kayıtlarına göre 130 bin hayvan var. Bu 130 binden yaklaşık yarısı bize kayıtlı. 60 bine yakın bizde kayıtlı. 3000 tane üyemiz var. 4 ilçede şubemiz var. Ayrıca Damızlık Birliği'nin 2007 yılından beri sigortacılık faaliyeti var. Yan kuruluşu var, şirketi %100 sahibi olduğu. Her türlü sigortacılık faaliyetini yürütüyor. Trafik, kasko, tarım, hayvancılık her konuda sigortacılık faaliyetini yapıyor. Bunun yanında süt analiz laboratuvarını 2010 yılında kurduk. Türkiye'de ilk defa Aykar onaylı dünya markası cihazlarla çalışıyoruz. Bunun yanında geçen yıl Zafer Kalkınma Ajansı'ndan yem analiz cihazı aldık, NIR cihazı. Onunla da üreticimizin hayvanlarına verdiği yem ham maddelerini tahlil ediyoruz günlük. Şu anda 50 ton civarında Uşak genelinde sütümüz var. Bu sütü alıyoruz, topluyoruz, kalitesini yükseltip firmalara satıyoruz. Üreticimize bir regülatör görevi yapıyoruz Uşak'ta.